O akışta olabilmeyi, anda kalabilmeyi sağlayan bir araçtır. Değil mi? Aynen bunu yapıyoruz. O farkındalıkla oraya yaklaştığımda olumsuz dediğim, problem dediğim ya da sıkıntı çektiğim o olayları aslında yaşamamaya başlıyorum. Niye? Çünkü oraya daha bilinçli yaklaşıyorum. Çünkü nefesin böyle bir özelliği var. Sevgili dostlar merhabalar. Bugün gerçekten çok daha önemli ve hayatımızda yapmamız gereken çok çok önemli olan bir konuya değineceğiz. Yani nefes. Nefes konusunda birçok arkadaşımız veyahut da birçok eğitmenimiz bu konuda birçok açıklama yapıyor. Fakat biraz daha mantığını anlamak gerekiyor. Yani nefes dediğimiz zaman sadece normal hayatın içerisinde yaptığımız ya da o akışta ilerleyen hani normal olarak aldığımız verdiğimiz nefes mi? Yoksa bunu daha bilinçli bir şekilde, daha farkındalıklı şekilde aldığımız nefesten mi bahsetmemiz gerekiyor? İkisi arasında çok büyük bir fark var. Çünkü nefes dediğimiz zaman aslında bizim günlük yaşantının içerisinde ayıran ve bizi bilinçli kısma getiren ve o bilinçli kısımda gerçekten çok daha farkındalıklarla dolu bir hayat sürmemizi sağlayan bir olgudur aslında. Çünkü nefes dediğimiz zaman hayatın içerisinde, o akışın içerisinde özellikle olması gereken ya da yapmamız gereken ya da istediğimiz ve olmayan birçok şey bizim bilinç dışımızla ilgili olduğu için o yüzden bilinç dışımıza bilinçli bir şekilde müdahale edebilmek için aslında orada biraz daha o nefesi kullanmak gerekiyor. Çünkü mantıken baktığınızda normal nefes alışverişlerimiz aslında daha çok soluk olarak nitelendiriliyor ve bu soluk dediğimiz o kısım bizim çok da işimize yaramayan, aslında bilinçaltımızın düzenlediği, gerekli gereksiz, yerinde alıp yerinde almadığımız, yarım aldığımız, konuşarak aldığımız veya verdiğimiz, aslında genel olarak hepsine buna soluk diyebiliriz. Şimdi nefes dediğimiz zaman burada biraz daha farklı bir bakış açısı gütmemiz gerekiyor. Çünkü nefesin böyle bir özelliği var. Yani hayatımın içerisine koyduğumda o hayatla ilgili, kendi kalitemle ilgili özellikle bana bazı şeyleri hatırlatıyor. Ve o hatırlatma esnasında ben o farkındalıkla oraya yaklaştığımda olumsuz dediğim, problem dediğim ya da sıkıntı çektiğim o olayları aslında yaşamamaya başlıyorum. Niye? Çünkü oraya daha bilinçli yaklaşıyorum. Şimdi bilinç diyorum ve bu videonun içerisinde bilinç kelimesini daha çok kullanacağız. Çünkü nefes dediğimiz zaman aslında biraz daha beynimizin bazı bölümlerini aktivite eden bir olgu olarak bakmamız gerekiyor. Çünkü bizim korteks dediğimiz şey, yani bilincimizin ve zihnimizin üst kısmında bulunan korteks dediğimiz şeyi biraz daha hareketlendirmemiz gerekiyor. Yani anlamlandırma, algılama, oraya daha bilişsel yaklaşma gibi düşündüğümüzde bunun nefesle daha iyi olduğunu ve daha iyi olabileceğini söylüyoruz. Günlük yaşantı içerisine baktığınızda hayatımızda akış içerisinde olmamız gereken yerlerde akış içerisinde olamıyoruz. Yani o anda olamıyoruz. Peki o anda olmamamız sadece nefesle mi ilgili? Hayır, tabii ki nefesle ilgili değil. Fakat nefes bu konuda en önemli araçtır. Yani o akışta olabilmeyi, anda kalabilmeyi sağlayan bir araçtır.
Ve bu aracı doğru kullandığımızda hayatımızın büyük bir bölümünde bize çok faydalı bir şekilde geri dönecektir. Yani olumsuzluk ya da sıkıntı ya da problem dediğimiz o durumları aşmamız konusunda özellikle. Nefesi aslında biraz daha farklı bir biçimde anlatmak istiyorum. Çünkü nefes aynı zamanda bir anda kalma biçimi veya akışta olma biçimi olduğuna göre benim bir uyumlanma süreci içerisine girmem gerekiyor. Yani hayatla uyumlanma süreci içerisine girmem gerekiyor. Uyum diyorum çünkü uyumla ilgili ben uyum sağladığım o alanda kendimi daha iyi hissediyorum. Baktığınızda, doğaya gittiğinizde, bir deniz kenarına gittiğinizde o denizin sesi ya da o doğanın sesi ya da oranın görüntüsü size biraz daha böyle huzur veya mutluluk ya da böyle biraz daha iyi olma halini getiriyor. Peki ben orada ne yapıyorum da kendimi orada iyi hissediyorum? İyi hissetmediğim yerler var, iyi hissettiğim yerler var. Bunları ayırt edebildiğim an aslında iyi hissettiğim yerlerde tam olarak neler yapıyorum ve beni ne etkiliyor ve iyi olmak için aslında orada bana etkenler nelerdir, bunları görmeye başlıyorum. Bu ikisi arasındaki farkı aslında şöyle anlayabiliriz. Orada veya bir doğanın içerisine gittiğimde kendimi böyle bir bırakıyorum. Hatırlarsanız böyle bir geçmişe gidin. Gittiğiniz o yeri ya da deniz kenarına bir bakın, kimsenin olmadığı bir anda bir düşünün. Yani şöyle bir kendinizi bırakıyorsunuz değil mi? Yani bir akışa bırakıyorsunuz aslında. Yani oranın tadını almak için o ana bırakıyorsunuz. Aslında bu tam anlamıyla bir akıştır. Yani o anda olmaktır. Yani geçmişi düşünmemek, yani geleceği düşünmemektir. Anda kalmak zaten geçmiş ve geleceği ayırdığınızda aslında o anın içerisine girmiş oluyorsunuz. Şimdi o anları bir düşünün ve o anlarda genel olarak yaptığımız tek bir nokta var. Genel olarak. Ne yapıyoruz? Şöyle, değil mi? Aynen bunu yapıyoruz. Ve ben doğa içerisine gittiğimde ya da deniz kenarına gittiğimde ya da doğa ile böyle baş başa kalabileceğim tek veya yalnız olduğum bir ana gittiğimde bunu genellikle yapıyorum ve gözlemledim. Kendi gözlemlerimden yola çıkarak ve nefesle birleştirdiğimde aslında bu çok daha büyük bir olaya şahitlik ediyor. Yani benim zihnim, benim bilincim o anda kalabilmeyi öğreniyor. Ve iyi bakın, o anlara benzer şeyler, benzer yerler ve benzer olaylar yaşadığınızda aslında anda kalmak ya da akışta kalmayı çok daha iyi yapabiliyoruz. Birçok yerde bu doğru nefesi veya işlevsel nefesi aldığımda aslında kendimi o ana bırakabiliyorum. Yani düşüncelerimi, olumsuz olan düşüncelerimi kenara bırakabiliyorum. Anksiyetemi ya da işte olumsuz olan o kaygı durumlarını bir kenara bırakabiliyorum. O zaman demek ki ben nefesi daha iyi kullandığımda o uyumlanma sürecini başlatmış oluyorum. Ve bunu hayatımın içerisinde birçok yere adapte ettiğimde aslında günlük yaşantı içerisinde o akışı sağlayabiliyorum demektir. Şimdi beni birçok şeyden kurtaran, Hatta bazı rahatsızlıklardan ve beden hastalıklardan kurtaran o nefesi aslında biraz daha farklı bir açıdan işleyelim. Belki görmüşsünüzdür, bir deney yapıyorlar ve bu deney bir cihazla gerçekleşiyor. Bu cihazı bir yaprağa ya da bir işte ağaca bir tutturuyorlar ve o ağaçla tutturulduğunda orada bir ölçüm yapıyor. İnsana göre acaba hangi frekans gerçekleşiyor orada? Baktıklarında 7-14 Hz arasında bir frekans gerçekleşiyor, bir titreşim gerçekleşiyor. Ve bunu birçok yerde denediklerinde bakıyorlar ki evet ya, doğa bir titreşimle ve bir frekansla yönetiliyor. Ve o titreşim ve frekansa bir insan uyumlandığında aslında orada o uyumlanma sürecini gerçekleştirmiş ve o iyi olma halini geçmişten ve gelecekten kendini ayırmış, o ana ve o akışa aslında girebiliyor anlamı teşkil ediyor. Kendi kendimize biraz düşünelim. Yani kendimizi bir değerlendirme yapalım. Şimdi ben geçmişte veyahut da gelecekte herhangi bir olayı düşünürken ben bu olayı büyütme ortamına gidiyorsam, yani acaba bununla ilgili bir düşünce mi geliyor benim kafama yoksa birkaç düşünce ya da birçok düşünce mi geliyor? Peki o düşünceler neden gerçekleşiyor veya o düşünceler neden benim aklıma devamlı gelip beni oradaki kalabalık haline getiriyor? Ya da şöyle söyleyeyim, o zihnimi bulanıklaştırıyor ya da o hani karmaşa dediğimiz şeyin içerisine giriyoruz. Şimdi ben zihnimde o berraklığı yaşamadığım için, o düzgünlüğü yaşamadığım için orayı büyütme haline gidiyorum. Oradan bir düşünce alıyorum, ötekinden bir düşünce alıyorum, berikinden bir düşünce alıyorum ve orayı aslında büyütüyorum. Şimdi ben bu olumsuzluklarla baş etme yöntemini biraz daha farklı açıdan işlemek istiyorum aslında burada, o nefesin içerisinde. Çünkü dedik ya, bizi hem mental olarak hem de bedensel olarak birçok rahatsızlıklardan kurtaran bir olgu var karşımda, nefes. O yüzden ben o düşünceleri, olumsuz dediğim o düşünceleri büyütme haline gidebiliyorsam aslında iyi olma halini de büyütme durumuna geçebilirim. O yüzden burada daha çok bilinçli yaklaşmak doğru bir karar oluyor. Çünkü ben bir duruma nasıl bilinçli yaklaşacağım dediğimde kendimi aslında biraz da oraya aktivite edip oraya adapte etmiş oluyorum. Yani odaklanmış oluyorum. Peki odaklandığım yer büyüyor mu? Büyüyor. Nereden anlıyorum? Olumsuz düşünceleri büyüttüğümden anlıyorum. O zaman demek ki ben iyi olma haline odaklandığımda orayı biraz daha farklı cümleler, farklı kelimeler veya farklı düşüncelerle büyütme haline gittiğimde o zaman ben iyi olma halini büyütüyorum ve belki de günlük yaşantı içerisinde geneline yayıyorum bunu. Şimdi iyi düşünelim o zaman. Ben kendimi o yerlere gittiğimde iyi olma halini yaşayarak ve o derin nefesi Aldığımda o titreşime, o frekansa uyumlanıyorsam o zaman ben yani alfa frekansına uyumlanıyorum demektir. Çünkü alfa frekansı neydi? Dinginlik, akışta olmayı, anda olmayı sağlayan bir frekans, bir titreşim demekti. O yüzden ben doğanın içerisinde bulunan o titreşime veya frekansa uyumlanmış oluyorum. Eğer anı yaşayabiliyorsam, akışta kalabiliyorsam. O yüzden demek ki benim bedenimin ihtiyacı olan şey alfa frekansı. Yani bir titreşim. O yüzden bedenimin ihtiyacı olan o titreşimi oluşturabilmem için de kendimi nefese adapte etmem gerekiyor. Yani iyi olma haline. Çünkü iyi olma hali dediğimiz durum zihnimizde büyütülebilecek bir durum. Ve ben bunu ne kadar büyütürsem aslında orada o kadar kalabiliyorum. Bunu olumsuzluklardan anlayabiliyoruz. Yani olumsuz düşüncelerden anlayabiliyoruz. Ben orayı ne kadar büyütürsem orada kalabiliyorum. Evet doğru. O zaman ben iyi düşünceleri veya iyi olma halini ne kadar büyütürsem burada da kalabilirim. İşte bunu mümkün kılan bilinçli olma durumudur. Yani farkındalık durumumdur. Benim bilinçli olma durumuma getiren en iyi araçlardan bir tanesi nefesse ki bir çaba harcamam gerekmiyor. Bir maddi bir şey harcamam gerekmiyor. Peki bununla ilgili farklı bir güç de harcamam gerekmiyor. Ne yapmam gerekiyor? Sadece kontrol etmem gerekiyor. Yani nefesimi. Aslında gün içerisine baktığımda bu nefesi doğru şekilde veya işlevsel şekilde ben bunu kullanmadığım için aslında orada nefes bana çok fazla etki yapmıyor ya da bedenime etki yapmıyor. O yüzden çok ara ara da olsa bu nefesi kendimde uygulayarak belirli bir bilinç düzeyine veyahut da seviyesine gelebiliyorum. Yani aslında iyi olma halini büyütme kıvamına diyebiliriz buna. Bunu yapmak için tabii ki farkındalık gerekiyor. Yani orada o anda, o olumsuzluk anında ya bir dakika bir dur, ben bununla ilgili biraz daha farklı düşünmek istiyorum deyip aslında o nefesi kullanmak gerekiyor. Bunun farkındalık boyutu daha yüksek olduğu için bu biraz daha kolay olmayabilir. Ama ben kolay olan kısmından bahsetmek istiyorum. Kolay olan kısmı şu. Bütün eğitimlerimizin içerisinde aslında ilk olarak söylediğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar bu nefes şeklini veya sistemini kendi hayat sisteminizin içerisine adapte edin, geçirin ve uygulayın. Çünkü bu dediğim gibi daha farklı bir güç ya da yüksek bir işte çaba gerektirmeyen bir şey ve çok daha kolay veya yapılabilecek bir şey. Şimdi bazı teknikler var. Evet doğru. Hani bir işte 7 saniyede alıp 3-5 saniye bekleyip ve 7-8 saniyede vermek. Hani daha farklı işte ağızdan alıp ağızdan vermek, burundan alıp burundan vermek. Evet bunların birçok farklı teknik var ve birçok yerde bulabiliyoruz. Fakat bunlarla ilgili bu sistemi hayatımıza geçirebiliyor muyuz?
Hayır. Peki bu sistemi nasıl hayatımıza geçirebiliriz? Daha kolay ve daha basit. Çünkü kolay olanı insan daha çok haz noktasında onu yapabilir görüyor. Baktığınızda aslında olumsuzluk dediğimiz şeyler aslında kolay olan şeyler. Yani benim kaçış olarak gördüğüm şey ya da alıştığım şey. Şimdi peki ben bu olumsuzlukları bir düşünmeye başlayayım ya da rahatsız olduğum durumları bir düşünmeye başlayayım. Aslında kolay olan şeyleri yaptığımı görüyorum. Yani gerçekten kolay olan şeyi yapıyorum ben ve oradan rahatsız oluyorum. Şimdi o zaman şunu düşünmem gerekiyor. Peki ben bunun karşısında daha kolay bir şey ortaya koyarsam ne olur? Evet. Bu noktada daha kolay olan şeyi belki meyledebilirim. Değil mi? Çünkü ben daha kolay olan şeyleri yapabiliyorsam eğer ya da o rahatsız olduğum durumları aşmak için onun karşısına daha kolay olan bir şey çıkartmam gerekiyor. O yüzden biz nefesin çok daha kolay, hiçbir çaba harcamadan hayatımıza adapte edebileceğimizi söylüyoruz. Bunu çok daha kolay bir şekilde yapmanın farklı yöntemleri var. Alarm kurabiliriz, kendimize hatırlatacak bazı çapalar oturtturabiliriz, kendimize bileklik oluşturabiliriz, kendimize yüzük oluşturabiliriz ya da daha farklı sistemler veya nesneler, yani çalıştığımız ortama bir nesne koyabiliriz ve ona deriz ki ona baktığımızda o bana nefesi hatırlatacak. Ya da işte yatak odasında ya da salonda ya da mutfakta nerede daha çok vakit geçiriyorsanız oraya bir nesne koyarak, o nesneye işte bir çapa atarak evet ya bu bana nefesi hatırlatacak diyerek bunu birkaç kez de söyleyerek aslında bilincime veya bilinçaltıma yerleştirmiş oluyorum bunu. O yüzden bu tarz durumlarda daha çok çapa yöntemiyle gitmek ve hatırlatıcı durumlarda telefonumuza ya da işte bilgisayarımıza bir alarm sistemi kurarak aslında çok daha kolay bunu aşabiliyoruz. Şimdi en etkili yöntem var mı? Evet var. Nefes baktığımızda en etkili yöntemlerden bir tanesi bir gün akşamında, iki günün sabahında. Peki neden gün akşamı veya gün sabahı? Gün içerisinde başladığımız zaman aslında başlangıçta bizim biraz daha pozitif olmamız gerekiyor. Niye? Çünkü gün daha yeni başlıyor. Daha hiçbir şey başıma gelmemiş. Olumsuzluklarla karşılaşmamışım. Ama ben o başlangıç esnasında kendimi bazı olumsuzluklarla, iletişimimle, gelen telefonla, yapamadığım şeylerle, işte karşıma gelen duygumla, işte veyahut da evin düzeniyle, düzensizliğiyle ilgili karşıma bir olumsuzluk geldiğinde ben burada otomatik olarak daha önce sergilediğim alışkanlık olan davranış ne? Olumsuz ya da olumsuz duygu ya da olumsuz düşünce. O zaman otomatik olarak o benim aklıma geliyor. O yüzden güne başladığımda veya tam o anda ben bu nefesi yaptığımda aslında çok daha farklı bir sistem ortaya koyabiliyorum. Yani günüme aslında güzel başlayabiliyorum.
Baktığınız zaman bazı insanlar gerçekten güne çok daha keyifli başlayabiliyor ve o keyifli insanlara imrenebiliyoruz, değil mi? Yani gün, ya bu ne kadar pozitif olabiliyorsun, ne kadar böyle güzel iyi bakabiliyorsun diyebiliyoruz, bunları söyleyebiliyoruz. Peki buna karşı kendimde ben nasıl bir çaba harcamam gerekiyor? Aslında çok basit, dediğim gibi sabah tam olarak uyandığımızda o uyku ile uyanıklık arasında yaklaşık birkaç dakikalık bir dönem var. İşte tam o arada bu nefesi uyguladığımızda aslında o güne, o zamana ya da o işte saate çok çok daha iyi başlayabiliyoruz. Mutlaka karşımıza bazı olumsuzluklar gelecek. Mutlaka bazı şeyleri yaşayacağız. Fakat benim buna aslında biraz daha böyle bir gardal alıyorum gibi düşünün ya da bir kalkan hazırlıyorum gibi düşünün o nefesle. Şimdi bunu yapış şeklim çok çok daha kolay. Sabah nefesi ya da akşam nefesi gerçekten çok kolay ve basit yapılabilir düzeyde. Fakat gün içerisinde yapacağımız veya yapmamız gereken o olumsuzluklar karşısında oluşturduğumuz ya da oluşturmak istediğimiz o nefes kolay olmayan kısım. En kolay kısım hangisi? Az önce söylediğim gibi sabah kalktığımızda ve akşam yatarken. Bununla ilgili birçok konuda teknik var. Tekrar söylüyorum. Bu tekniklere girmeden çok daha rahat, çok daha kolay yapabilir bir durum bu. O yüzden sabah yatış pozisyondayken ya da akşam yatış pozisyondayken zaten gözlerimiz hafiften kapalı olmuş oluyor. Yani algı ya açık ya kapalı. Yani böyle tam olarak da değil. Orada bizim gün akşamı ise eğer o gün yaşadığımız duygular, düşünceler ve olaylar, eğer sabah ise bu noktada biraz daha güzel şeyler düşünerek, işte yeşil, her insanın bir rengi ya da bir sayısı vardır. Özellikle onu iyi hissettirecek ya da bir olay vardır. O olayı büyüterek ya da akşam yatarken o olayı küçülterek ya da içimden atarak o nefes şeklini rahatlıkla yapabilirsiniz. Nefes şekli dediğim şey de çok çok basit. Mümkün olduğunca yavaş, mümkün olduğunca azar azar alıp birkaç saniye bekleyip mümkün olduğunca veya yapabildiğimce yavaş yavaş vermek. Bunu set olarak baktığınızda 8-10 kez yapıp daha sonrasında zaten otomatik olarak uykuya geçeceğinizi temin edebilirim. Sabah kalktığınızda da yine aynı şekilde 8-10 kezle başlayıp bunu 10, 15, 20 keze kadar çıkartabilirsiniz. Ve o gün içerisine ya da o akşamında ya da o gecenin sabahında baktığınızda gerçekten bu tarz bir nefesin işe yaradığını görüyorsunuz. Burundan nefes alıyoruz. Karın boşluğumuza ve birkaç saniye bekliyoruz ve yavaşça veriyoruz.
Çok kolay, çok basit ve bu noktadaki bedenin o titreşimini ve o frekansını o ana, o akışa ya da olduğun zamana getirecek olan bir nefes çalışmasıdır. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, farklı bir teknik, farklı bir zaman ya da farklı bir çalışmanın içerisinde yapmamıza gerek yok. Sadece akşam yatarken ve sabah kalktığımızda başlamak gerçekten hayatımı belki de %50 derecesinde değiştirecek veyahut da oradaki olumsuz duygu veya düşünceleri tamamen olmasa bile birçoğunu kendi zihnimden ve bedenimden çıkartacak olan bir nefes çalışmasıdır. O yüzden nefesi uyumlanmak ve anda olmak ve akışta olmak, hatta bilinç olarak da kendime belirli bir seviyeye geleceğimi inanarak, hatırlatarak bu noktada kendime oluşturabilirim. Bir model çizebilirim. Bol farkındalıklı günler diliyorum. Şifa olsun. Görüşmek üzere. Selametle.